Yumurta topuk çarşamba ayakkabısı ve çarşamba 8 köşe kasketi Türk Patent ve Marka Kurumu'nca 2020 yılında tescil altına alındı. Coğrafi işaret belgesi alan bu ürünler ilçenin simgesi ve marka değeri haline geldi.
Çarşamba ayakkabısı Cumhuriyet döneminden bu yana çarşambada üretilmektedir yani. 70'li 80'li yıllarda 250'nin üstünde ayakkabı imalatçısı vardı. Büyük şehirlerde fabrikasyon ayakkabı olmadığından dolayı bütün ayakkabılar ülke genelinde elde yapılıyordu. Bu nedenden dolayı çok fazla imalatçımız vardı. Ülkemiz sanayileştikçe, ayakkabılarımız makinede üretilmeye başladıkça el yapımı, tamamen el yapımı ayakkabılar yavaş yavaş piyasadan çekilmeye, işte kapanmaya, eksilmeye, noksanlaşmaya başladık. Şu anda 6-7 ayakkabı imalatçısı kaldı çarşambada. Biz de işte dededen gelen bir meslek olduğundan dolayı, yöresel olduğundan dolayı bunu unutturmamak adına, böyle yaşatmak adına elimizden geldiğince çarşamba ayakkabısı imal etmeye çalışıyoruz. 2020 yılında belediye başkanı ve ticaret odası başkanının yardımıyla beraber 8 köşe kasketle beraber çarşamba yumurta topuk ayakkabısının coğrafi işaretini ve patentini aldık. Çarşambamıza kazandırdık. Buna alışık olan insanlar da normal ayakkabı hiç giyemiyor. Eskisi gibi olmasa da çarşambada yumurta topuk ayakkabıyı ve 8 köşe kasket kullananlarımız var eskilerimizde ve daha çok bu ayakkabıları diğer illere üreten olmadığından dolayı hani ülkenin 81 ilimizin farklı yerlerine kargoyla yolluyoruz üretip de.
Çarşamba ayakkabısının yapım aşamalarını bize anlatır mısınız?
İlk önce deriyi kesiyoruz. Sonra sayacımız hani sayı olarak dikilir. Sonra tezgahta kalfalarımız, ustalarımız yapar bunu. Çiviyle, eski yöntem tanalyayla, çekme yöntemiyle. Şu anda insanlarımız genel olarak biraz daha rahat spor ayakkabıyı, gençler olsun falan. Bizim ayakkabıları şu anda yöresel kıyafetlerde, özel günlerde eski kültürü yaşatmak için kullanmaya başladılar. Tabii ki alışık sürekli giyen, başka ayakkabı giyemeyen abilerimiz, amcalarımız da var da işte o nesil de tükendiği zaman tabii ki bunların daha çok böyle süs eşyası gibi ufak minyatürleri yapılmaya başlıyor. Biz de yapmaya başladık. Yoldan geçen çarşambanın nesi meşhur? Çarşamba ayakkabısı. Görüyor ayakkabı, ya ben bu ayakkabıyı giyemem diyor. Ama küçük olarak hediye bir anı olarak minyatürlerini alıyorlar. Çarşambayı simgelediğinden dolayı küçük minyatür ayakkabılarını alıyorlar. Patenti, coğrafi işaret almadan önce memleketimizi, ilçemizi temsilen 8 köşe kasketle yumurta topuk ayakkabının tarihi yürüyüş köprüsünün önüne koyduk. Burada eski belediye başkanımız Zihni Şahin, Esnaf Odaları Birliği Başkanı Eyüp Güler'in hani katkılarıyla, çabalarıyla, odamızın tabii ki Katkılarıyla, çabalarıyla yaptırdık. İlçemize kazandırdık. Simge haline getirdik. 8 köşe kasketle yumurta topuk ayakkabısını. Çarşamba topuk ayakkabısının özelliği tek parça deriden olması, tamamen el işçiliği olması, alt tabanının kösele olması, bir de rahatlığıdır yani yumuşaklığı ve rahatlığıdır. Yumurta özelliği de diğer klasik ayakkabılardan farklı. 3,5 santim kadar yumurta topu vardır bunun. Dışarıdan gelen misafirler bu ayakkabıyı giyemeyeceğini düşündüklerinden dolayı ve buranın da simgesi, coğrafi işareti, yöresel ayakkabısı olduğundan dolayı onlara da küçük ayakkabılar alıp yürüyorlar burada. Hani vitrinlerine, arabalarına, işte ofislerine falan koymak için.